Türkiye'de demokrasiden yana olan demokrasiyi savunan, gerçekten Türkiye'nin güçlü demokratik parlamenter bir rejime yeni yepyeni bir rejime sahip olmasını isteyen şeyler, partiler ister istemez önümüzdeki seçimlerde işbirliği yapacaklardır. Siz bu işbirliğinin tekrar gerçekleşebileceğini düşünüyor musunuz? Yani şöyle aslında özel bir şekilde sorayım. Cumhuriyet Halk Partisi 31 Mart'ta gerçekten başarılı bir strateji yürüttü. Yani özellikle İstanbul'da mesela. İyi Parti ittifak içinde tuttu ve aslında HDP'nin de dışarıdan bir şekilde desteğini aldı. Ancak son bir yılda karşılıklı yapılan açıklamalar, ki daha Meral Akşener'in açıklamasından önce Pervin Buldan Şubat ayında şey demişti HDP Eşkener Başkanı, biz bu ittifaka bir şekilde dışarıdan girdik ama bu bir daha böyle olmayacak. Eğer içeride yer almazsak destek vermeyeceğiz. Mealinde sözler söylemişti. 31 Mart'taki strateji önümüzdeki seçimlerde tekrar gerçekleşebilir mi? CHP bunu başarabilir mi? Şimdi eee sağduyu devam ettikçe e, demokrasi Türkiye'de gerçekten e, bir e, ileri yeni parlamenter demokrasi ihtiyacına inanılıyorsa ki bence inanılması gerekir. Eğer Türkiye gerçekten bu küresel yarışta kendisinden beklenen yeri almak istiyorsa, özgür bir ülke olmak istiyorsa, söz söyleme özgürlüğünün, düşüncesini ifade etme özgürlüğünün olmasını istiyorsa ve otoriter bir rejime, otokrat bir yönetime taviz vermeyecekse, ki vermemelidir. E, bu çerçevede aklı Selim çerçevesinde e, ben e, mevcut ittifakların mevcut ittifakın e, devam edeceği kanaatindeyim. Sizin şu aşamada daha da büyüyerek, güçlenerek, genişleyerek e, yine o zaman da söylemiştim. Sandıkta da bu şeyin birlikteliğin esas esas ittifakında, geniş ittifakında sandıkta olacağı kanaatindeyim.